Evet, bugün 18 Temmuz Wattpad'e erişim mücadelemizde 3. gün. Kusura bakmayın, saçım başım dağıldı. 3 gündür ne yaptığımı şaşırdım zaten. Bildiğiniz üzere Wattpad bugün hatta Instagram hesaplarından hem Türkçe hem İngilizce paylaşım yaparak Türkiye'deki sorunu bildiklerini aktardılar. Mutlulukla söylüyorum ki. Peki bu nasıl oldu? Şimdi size bugünkü bütün süreci anlatıyorum. Kişisel bilgilerim de içinde yer aldığı için siliyorum bu arada. Dünden beri Wattpad'in çalışanlarına, yurt dışındaki çalışanlarına ulaşıyorum, ulaşmayı deniyorum ve burada çok derin araştırmaların dışında açıkçası kim hangi pozisyonda çalışıyor ve ona nasıl ulaşabiliriz diye bayağı derin bir çalışma yürüttüm sabaha kadar. Ve geçmişten bugün aslında konuşmacı olarak konuk olduğum bütün panel, sempozyum, söyleşilerden Wattpad'e dair tanıştığım kim varsa aslında onlara ulaşmayı deneyip bilgi almaya ve Kanada bağlantısını, yurt dışı bağlantısını kurmayı denedim. Günün sonunda başardık arkadaşlar. Bunun haricinde aslında bu arada güzel mesajlarınız için de çok teşekkür ederim. Bunun haricinde Twitter'dan çok fazla bildirimde de bulundum aslında bugün neler yaptığıma dair. Örneğin mesela gerçek elçiler kim? Onlara da birkaç sorum oldu. Onlarla konuştum. Ve bir haber spikeri bana ulaştı. Farkındalık yaratmak için sürece dair ulaştığım bilgileri bana sordu. Doğruluklarını sordu. Ona biraz bilgi verdim. Geçmişten bugüne tanıdığım hem de yeni tanıştığım pek çok Wattpad yazarı da bana ulaşıp beni arayıp bana mesaj atıp ne yapabiliriz, şöyle bir şey yapabilir miyiz gibi de bana sordular. Sürece dair onlara da bilgi aktarımında bulunuyorum 3 gündür. Ardından kibar bir metin üstüne çalışıp aslında bakanlıklara bu yazıyla ulaşmaya başladık. Böyle bir seferberlik başlattık. Burada bizim destek ricamız var. Bizim doğru bilgiye ulaşma ricamız var. Başka hiçbir negatif amacımız yok. Bunu da aslında güzel bir üslupla, gayet tatlı bir şekilde anlatan bir metin üzerine çalıştık. Diğer yazar arkadaşlarımızı da çağrıya davet ettikten sonra herkes destek verdi ve bütün okurlarımızın sayesinde şu anda bu paylaşımlar Aile Bakanlığı'na iletilmeye başlandı. Bilmiyorum, çok mutluyum. Yani biliyorum henüz kesin bir çözüme ulaşamadık tam olarak ama yani şuradaki çocuk ben, hani ben mutlu şu an, hani anlatabiliyor muyum? En azından şu an Wattpad Global'le iletişim halindeyim. Birebir de konuşuyorum ve hani ne yapılacağına dair aslında bir şeyler oluşmaya başlar belki en kısa zamanda diye ümit ediyorum. Ben yine elimden geleni yapacağım. Bu güzel haberleri sizlerle paylaşmak istedim. Evet, tam olarak kesin bir çözümde şu anda değiliz biliyorum. O yüzden ipin ucunu da aslında sonuna kadar bırakmayacağım. Hala araştırmaya, üstüne çalışmaya, çabalamaya ve aynı zamanda sizleri de TikTok, Twitter, Instagram'dan haberdar etmeye devam edeceğim. Umuyorum başaracağız. Elimden geleni yapacağım ama burada sadece benim emeğim yok. Siz okurlar en büyük siz. Gerçekten hani en çok siz teşekkür hak ediyorsunuz bence. Çünkü sürecin başından beri çok güzel mesajlarınız oldu. Motivasyon bana aşırı çok verdiniz gerçekten. Çok teşekkür ederim hepinize. Umuyorum birlikte halledeceğiz bunu. Yani buradaki teşekkür aslında sadece bana ait değil, hepimize ait bence. 18 Temmuz 3. gün arkadaşlar. Bence 3 günde güzel ilerledik.